Merhaba. Şimdi sizlere yeni tasarımımız olan uzaktan araç çalıştırma sistemini tanıtacağım. Bu sistem aracın orijinal kumandası ile çalışmaktadır. Gördüğünüz gibi aracımızın orijinal kumandası. Aracımı çalıştırıyorum. Evet, aracımız çalıştı. Önemli bir hususa değinmek istiyorum. Eski cihazlarımızda olduğu gibi, eski sistemlerimizde olduğu gibi aracımızın kapıları hala kilitli. Kapılarımızı açmak için kumandadan kapıları açma tuşuna basıyoruz. Kapılarımızı açıp aracımıza binip yolumuza devam ediyoruz. Aynı şekilde stop etme olayı ise kapıları kapatma tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi aracımız stop ediyor. Uzaktan araç çalıştırma sistemimizle alakalı sürekli karşılaştığımız sorulardan bir tanesi Immobilizer'da. Immobilizer ile alakalı olarak size kısaca bir video hazırladık. Gördüğünüz gibi aracımızın yedek anahtarı, içinde immobilizer çipi yok, çıkarttık. Hemen çipsiz anahtarımızla aracımızı çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi aracımız çalışmıyor. Aynı şekilde aracımızın orijinal kumandası ile aracımızı çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi aracımız çalıştı. Bu sistemde kesinlikle immobilizer'ı iptal etmiyoruz.